Buradan bakınca ne kadar sessiz değil mi? Evdekiler yokluğumuzu fark etmiştir.
O kadar süre varlığım fark edilmedi ki. Şimdi yokluğumun fark edilmesine alışmak biraz zor.
Benim varlığım hep sorundu. Zehra Alan ve Bekir için babamın yasını yeterince tutmayan bir hayırsızdım.
Sen niye böylesin peki?
Nasıl?
Anneni babanı kaybettin. Niye içinde bize karşı bir düşmanlık yok? Niye bir intikam hissetmiyorsun?
Of, yok. Of abi.
Yok. Araba yok. Arabayı alıp kaçmışlar.
Ya nereye kaçarlar İbrahim?
Bilmiyorum gülüm, bilmiyorum. Arayacağız, bakacağız, bulacağız. Bilmiyorum.
İbrahim hemen aramaya başla. Adamları sal. Her tarafa. Tamam. Ben Ömer'e haber vereceğim.
Nasıl kaçarlar anne? Onca adam ne işe yarıyor? Tamam arayıp bulsunlar hadi. Nereye gidiyorsun Salih? Nereye gidiyorsun ha?
Daha dur sen. Bak bir Karahanlı dolaşmaya başladı bile o topraklarında.
Aşkınızı dağ bayır, ova çayır yaşamaya karar verdiniz yani.
Bu nasıl oldu bize?
Öyle yurt dışından geleceksin. Memleketin en güzel kızını kapacaksın. Gönlünü eğlendireceksin. Ben de seni başıboş bırakacağım öyle mi? Nefesinden daha yakınım oğlum ben sana. Kimi kimden koruyorsun aslan parçası? Ha?
Bekir yaklaşma, geride dur.
Benim seninle bir derdim yok. Ben namımı temizleyeceğim, o yüzden sen çekil kenara.
Bekir yaklaşma.
Bekir, bak bana bir şey olursa dedem seni de yaşatmaz.
Kızım ben yaşamıyorum ki zaten. Bu utançlı insanların arasında yaşayan ölü gibiyim lan. En azından namımı temizlerim. Gururumla ölürüm değil mi?
Ona dokunmak için önce beni geçmen lazım.
Ya seninle kapıştık ya aga. Yumruk bile atamadın oğlum, ne oldu şimdi? Yürek mi yedin? Ha?
Salih yapma dur. Salih!
Düşman topraklarında vereceğim son nefesini. Senin gibi haine de ancak bu yakışır kızım.
Kardeşime bir daha dokunursan hükmünü ben veririm dedim.
Ömer abi dur. Ömer abi dur yapma, dur yapma lütfen yapma. Ömer abi dur yapma lütfen. Lütfen bırak lütfen.
Abi!
Bırak gitsin. Abi.
İbo.
Abi.
Arabasına götürün şunu.
Binen arabaya.
Fatma'yı da çiftliğe götürün. Konuşacağız.